Evet, altıncı sınıf birinci dönem birinci yazılı ikinci hazırlık çalışmalarımıza başlayalım. Bu çalışmada on iki tane soru çözeceğiz karışık. Soru bir. Eşitliğin doğru olması için hangi işlem paranteze alınmalı? Bu işlem önceliğine ait bir soru. Şimdi biz bölme ve çarpmayı paranteze almamızın bir anlamı yok. Zaten bunlar kendi arasında işlem önceliğine sahipler. Peki şöyle deneyelim. sekiz ile eksi üçü parantez alırsam ne olur? İşe yarar mı? Ona bakalım. Ee, burayı paranteze alalım. Ne olur o zaman sonucumuz? kırk beş bölü beş dokuz artı dört çarpı beş olur. O da dokuz artı yirmiden yirmi dokuz olur. Bizden paranteze almasını istediği durumlarda genellikle toplama ve çıkarmanın olduğu yerler paranteze alınır. Neden? Çünkü bölme ve çarpma zaten önceliğe sahiptir. Neden beş artı dördü almadım? Onu aldığımı varsayalım. O durumda şuradaki çarpmanın durumunu değiştirmiş oluyoruz ve sonuç farklı olur. Bizden sonucun yirmi dokuz çıkmasını istemiş. Soru iki. A'yı vermiş, B'yi vermiş. A sayısı on eksi iki çarpı dört. Parantez yok. A'yı bulalım önce. on eksi sekiz. Önce çarpmayı yaptım. A'mız buradan iki çıkar. B'ye geldik. Parantez için önce yaptık. ondan iki çıktı. sekiz çarpı dörtten B'miz kaç yapar? otuz iki. Şimdi işlemin devamında ne istiyor bizden? B eksi A. B eksi A'ya bakalım. B'miz otuz iki idi. Eksi A'mız da iki. Cevabımız otuz yaptı. Fark ettiyseniz A ve B'de birinde parantezi alıp bunu işlemi önceliğine çekmiş. Burada parantez olmadığı için çarpma önce yapılmış. Örnek şekilli bir dağılma özelliği sorusu. Buna bakalım. Taralı bölgenin alanını dağılma özelliğiyle gösterelim. Kısa kenar ile uzun kenarı çarpıp tüm alanı bulalım. sekiz çarpı on dört eksi. Şu boş alanı çıkarırsak bu taralı alan kalır. O da nedir? sekiz çarpı ondur. sekiz ile on dördü çarpalım yüz on iki. Eksi sekiz ile onu çarptım seksen. Çıkardığımızda kaç yapacak? otuz iki sonucumuz. İşlemleri tane tane yazmayı unutmuyoruz. Örnek dörtteyiz. Burada ne vermiş? elli dört çarpı on üssü yıldızlı bir ifade verilmiş ve bunun on yedi basamaklı bir sayı olduğunu söylüyor. Tamam, on yedi basamaklıysa elli dört iki basamağını kapladı. Bunun kaplayacağı yerde on beş basamak olması gerekmiyor mu? on üssü sayılar sıfırları taşırdı. Yıldızımız bu durumda nedir? on beş olması gerekir.
Örnek beşteyiz. Bir tablo verilmiş. Tabloda bir yapılan yarışmada bitirme sürelerinden bahsediyor bize. Ve Lale beş üssü üç dakikada bitirmiş. Ali üç üssü dört, Ayşe altı üssü üç, Pelin iki üssü yedi. Şimdi bakalım. Önce Lale'nin bitirme süresini bulalım. beş çarpı beş çarpı beş. Yazılıda hepsini tane tane yazıyoruz. yüz yirmi beş dakika. Ali'ye geldik. Ali üç üssü dört. dört tane üçü çarptığımızı burada göstermeyi unutmuyoruz. seksen bir dakikada bitirmiş. Ayşe altı çarpı altı çarpı altıdan iki yüz on altı dakikada bitirmiş. Pelin iki üssü yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ikinin çarpımı. O da yüz yirmi sekiz dakikada bitirmiş. Şimdi bir yarışmada birinci olabilmek için yarışmayı hızlı bitirmek gerekmez mi? Evet, gerekir. İçlerinde yarışmayı en hızlı bitiren kim? seksen bir dakika ile Ali. O zaman yarışmayı kim kazanmıştır? Ali. Bu da üslü sayı sorusuydu. Örnek altıda yine dağılma özelliği sorusu var. Bu sefer sayılar değil, harfler değil, şekiller kullanmış. Bakın üçgen hem burayı hem burayı gezmiş. Üçgeni dışarı çekersem ne kaldı? İçeride kutumuz artı yuvarlağımız kalır. Bunu bulmamızı istiyor aslında bizden. Biz üçgenin buradan kaç olduğunu biliyoruz. beş çarpı kutu artı yuvarlak kaç yaptı? dokuz. Bunları da çarptığımızda kaça eşittir? kırk beş. Harf ya da şekil vermesi bizim sonuca ulaşmamıza engel değildir. Sadece dikkatli oluyoruz. Örnek yedi. Bu soruda bize bir problem sorusu. Yaşları toplamı elli bir olan iki kardeşten büyüğünün yaşı küçük. O zaman küçük diyelim ve büyükten bahsediyor bize. Küçük kardeş, büyük kardeş. Büyüğün yaşı küçükten yedi fazla. Küçüğümüze biz kutu dersek yaşına. Büyüğün yaşı da kutu artı yedi olması gerekmez mi? Bunu kesinlikle yazalım, belirtelim neyin nereden çıkardığımızı göstermek amaçlı. Devam ediyoruz. Şimdi ikisinin yaşları toplamı elli birdi. yediyi dışarı düşündüğümde iki tane kutunun toplamının bu durumda elli bir eksi yedi yapması gerekmiyor mu? Yani iki tane kutumuzun değeri kırk dört yaptı. Bu durumda bir kutumuz ne yapar? kırk dört ikiye böldüğümüzde yirmi iki. Bize küçük kardeşin yaşını sormuş. Küçük kardeşin yaşı zaten bir kutuydu. O zaman küçük kaç yaşında? yirmi iki yaşında oldu. Devam edelim. Soru sekizdeyiz.
Soru sekizde bölen çarpan sorusu. yüz on sayısının bölenlerinin kaç tanesi rakamdır? yüz onu bölenlerine ayıralım. Böyle ayıralım. ikiye böldüm elli beş. O zaman ben bunu elli beş çarpı iki yazabilirim. bir çarpı yüz on yazabilirim. üçe bölünür mü? Hayır. dörde bölünür mü? Hayır. beşe bölünür. beş çarpı yirmi ikiye yazdım. altıya bölünmez çünkü üçe bölünmüyordu. yediye bölünür mü diye bakalım. Hayır. sekize bölünür mü? Hayır. dokuza bölünür mü? Hayır. ona bölünür mü? Evet. on çarpı on bir diye de yazabiliriz. Şimdi bunun bölenleri kim? Bunlar. sekiz tane bölenim var. Kaç tanesi rakamdır demiş. Rakam olan bölenleri bir, iki ve beştir. O zaman cevabımıza ne diyoruz? üç tanesi rakamdır dedik. Örnek dokuzdayız. Bir dikdörtgen verilmiş ve alanının on sekiz olduğunu söylemiş. Dikdörtgenimizi çizelim. Alanım on sekiz. E ben şunu biliyorum. Dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardı. Yine aslında bir çarpan sorusu farklı şekilde sormuş. bir çarpı on sekiz olabilir. iki çarpı dokuz olabilir. üç çarpı altı olabilir. Kenarların biri on sekiz olursa çevrem ne olur? Kısa kenarım bir, uzun kenarım on sekiz. bir ile on sekiz topladım on dokuz. Diğerleri de on dokuz. Çevrem otuz sekiz yaptı. Şimdi çevreleri buluyorum. Kenar uzunluklarım ikiye dokuz olursa iki dokuz daha on bir. iki uzun iki kısa kenar olduğu için yirmi iki yaptı burası da. Buna geldik üç altı daha dokuz. Bir tane dokuz da yaparsak on sekiz. Bize çevrenin en fazla olmasını istemiş. Çevremiz en fazla kaç yapacaktır? otuz sekiz. onuncu örnekteyiz. on ikinin doksandan küçük katları nelerdir? Katlar demek katlayarak yaz demektir. on iki yazıyorum. on iki ekledim yirmi dört. on iki ekledim otuz altı. on iki ekledim kırk sekiz. on iki ekledim altmış. on iki ekledim yetmiş iki. on iki ekledim seksen dört. doksandan küçük kaç tane katım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane katım vardır. Onlar da bunlardır. on birinci sorunumuz bir bölünebilme sorusu. on basamaklı bir A sayısı verilmiş. Hepsi de yediden oluşuyor. dokuz ile bölümünden kaç, kalan kaçtır? dokuz ile bölünebilme neydi? Bütün basamakların toplamı. yedi, yedi, yedi ise on ile yediyi çarptığımda bütün basamakların toplamı yetmiş yapar mı? Evet yapar. O zaman ben yetmişi dokuza bölsem dokuz kere yedi altmış üç, çıkardığımda kalanım nedir? yedidir.
Son sorumuz on ikinci sorudayız. Bu da bir bölünebilme sorusu. altı ile bölünebilen bir sayı. altı ile bölünebilme neydi? iki ve üçe bölünmesi gerekiyor. beş yüz on üç birler basamağı bilinmeyen bir sayı. iki ile bölünmesi için sıfır, iki, dört, altı, sekiz olması gerekir. Ama diğer şarta bakalım. üç ile bölünmesini istiyor. Bunları topladım. dokuz yaptı. dokuza ne eklersem olur? sıfır eklersem olur. Ve altı eklersem olur mu? Demek ki kutu yerine sıfır ve iki gelirse bu dediğini sağlamış olur.